Kıvanç, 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 Kıvanç. Küstün mü? Anneciğim, Kıvanç, Kıvanç. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada? Gel, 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 gel. Gel anneciğim, gel, gel. Gel bir cevap ver, gel. Gel anneciğim, gel kuşum. Gel, gel anneciğim. Gel. Kıvanç, Kıvanç. Gel anneciğim. Gel. Gel hadi. Gel. Gel anneciğim. Gel tatlım. Gel. Gel. Gel anneciğim. Gel anneciğim gel. Gel Kıvanç. Hiç dinlemiyorsun beni. Hadi gel anneciğim.